Dert bende bölük bölük, gam tabur tabur bende. Yar dinsiz yar, yar imansız, çektiriyor bak amansız. İşte böyle zamansız, ah ustam ah.
Gerçekleri yazmamı mı istiyorsun, tamam.
Bildiğin gibi değil, çal gönlümü, çal gönlümün
Bazı şeyler var ki Tupac olsa anlatamam. Sattığım albümün parası doktorlara gitti.
Merhaba arkadaşlar, ben Namı Değer Asosyal.
pasını
Ee, bugün inanılmaz derecede profesyonel bir şaka virüsü hazırlayacağız.
sil. Anladım, dilden olsun, içinde gurbet bulunsun. Şöyle bizim elden olsun, adam gibi bir şeyler çal. Hicaz olsun, hüzzam olsun, rast olsun. Ah öyle çal ki deli gönlüm mest olsun. Yok insanlık, yok merhamet, ah yaktı bizi zalim gurbet. Gel de bu işe sen sabret, ah ustam ah.
Dil dil gibi değil, çal gönlümün pasını sil. Al o yandan, al bu yandan, Allah usandı bu candan, bir Hicaz'dan çık Hüsam'dan, adam gibi bir şey.